Field Techno kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arıç. Bugün sizlerle beraber bu önümde görmüş olduğunuz Huawei firmasının çıkarmış olduğu hoparlörlerden birisi, hatta mini hoparlörlerden birisi olan CM150 olarak adlandırılmış bu görmüş olduğunuz modeli şöyle sizlere de yakından göstereyim. Detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Dilerseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Evet arkadaşlar, tekrardan sizlerle beraberiz. Şöyle arkadaşlar yakın çekim modunu aldık yine. Şöyle kutumuzu da sizlere düzgün bir şekilde göstereyim. Yine arka şekilde toplamda 15-20 adet dil bulunmakta. Aynı zamanda stereo çifti, muhteşem ses, taşınabilir tasarım ve derin bas olarak da Türkçe olarak da yazılmış. Burada yine ekstra detaylar bulunmakta. Üst kısmında da buradan yırtarak da açabiliyorsunuz. Ancak alt kısmını biz direkt yırtalım. Şöyle yan kısımdaki bandı ve çıkaralım. İlk önce şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Arapça bir kısmı Arapça olup bir kısmı da acaba dedim farklı şekillerde mi? Hayır. Yine arka kısmı Arapça, ön kısmı da İngilizce olan bir garanti kılavuzu, garanti belgesi ve kullanım kılavuzu. Aynı zamanda bu kısımda da şöyle mini speaker yazan arkadaşlar farklı boyutlarda yine kullanım detaylarının bulunduğu bir parça daha çıkıyor. Aynı zamanda bunun beraberinde de şöyle kutumuzu açalım ve bir kenara şunları bırakalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hoparlörümüz şöyle avcumun içinde de sizlere göstereyim. Gayet küçük olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle ön kısımda tuşu bulunmakta. Burada bir adet ışık girişi ve alt kısmında da şöyle biraz daha uzaktan bastırdığımda şöyle göstereyim size yine yakından çekim olarak. Huawei'nin yine kendi simgesi vesaire vesaire. Ancak bu görmüş olduğunuz sistem şöyle göstereyim, bas sistemi. Alt kısmına koymuşlar ve kutu beraberinde de bakalım başka neler çıkacak. Bunun dışında arkadaşlar kutumuzun içi boş. Burada da yine arka kısmı da boş. Ve burada da tabii ki arkadaşlar ipi ve şarj aleti bulunduğunu göstermişler. Şöyle bir adet ip yapılmış arkadaşlar. Bunu da bakalım geçirebilecek miyiz? Şöyle sizlerle beraber biz de deneyelim. Büyük ihtimalle şu alt kısımdan geçiyor. Denemek istiyorum ama.
A few moments later.
Şöyle. Evet arkadaşlar, uzun bir süre oldu ama şöyle de burada da yine Huawei'nin kendi simgesi bulunmakta. Netleştirirse inşallah şöyle gösterebilirim sizlere de. Ve tabii ki hoparlörümüzün kendisi, biraz daha yakınlaştıralım. Görmüş olduğunuz gibi aynı zamanda micro USB şarj aletiyle de arkadaşlar şarj edebiliyorsunuz. Yalnız şu an bakın ellerimi koyduğum yerde iz çıkmakta. Biraz iz olduğunu söyleyebiliriz. Ve şu şekilde arkadaşlar yine 110 gramlık tam bir ağırlığı var. Üstleri delikli. 110 gram gerçekten bir hoparlör için gerçekten arkadaşlar iyi olduğunu söyleyebiliriz. Ve son olarak kutumuzdan da şöyle yaklaşık 10 santim diyebileceğimiz, 15 santim diyebileceğimiz uzunluklarda, tam 15 diyebiliriz. Bir adet de şöyle yine micro USB şarj aletlerimiz bulunmakta. Ve yine hoparlörümüzü elimize alalım arkadaşlar. Yani aslında bu ürün hakkında çok verebileceğimiz arkadaşlar detaylar yok. Minik bir hoparlör. 3 wattlık bir güç çıkışı bulunmakta. Aynı zamanda 100 desibellik bir ses seviyesine kadar da ulaştığını söyleyebiliriz. Tabii ki suya karşı dayanıklılığı arkadaşlar IPX4, sadece hani sıçramalara karşı dayanıklı olduğunu söyleyebiliriz. Ve tamı tamına 110 gramlık bir ağırlığı olduğunu da belirtmek istiyorum. Gerçekten hafif olabilir. Hani bir telefondan daha hafif olduğunu söyleyebiliriz. Gerçekten yüksek seviyelerine, ses seviyelerine çıkabilen bu hoparlör için. Yani söyleyebileceğimiz teknik detayları bu kadar. 50 milimetrelik şöyle bir çapı bulunmakta. Yine yükseklik de keza aynı şekilde 55 milimetre olabilir. Şöyle yüksekliği. Farklı farklı boyutlarda zaten değil. Yani iki farklı renk seçeneği bulunmakta. Siyah ve yeşil rengi. Aynı zamanda da yurt dışı versiyonlarında da beyaz rengi bulunmakta. Ancak ülkemizde maalesef sadece yeşil ve siyah rengi bulunmakta. Dilerseniz arkadaşlar bununla beraber bu görmüş olduğunuz hoparlörümüzü bir Bluetooth yardımıyla bağlayarak ses seviyelerini test edelim. Evet arkadaşlar, şu an yine sizlerle beraberiz. Şöyle mikrofonumuzu deaktif ettik ve çekim yaptığımız odanın içinde şu an ses seviyelerini deneyeceğiz. Şu an en alt ses seviyesinde olduğunu söyleyebiliriz. Herhangi bir şekilde görmüş olduğunuz gibi bu kısımlarda da tuşlar bulunmamakta. Sadece bağlantı yaptığınız cihazın artı ve eksi yönlerini kullanarak sesimizi kullanabiliyorsunuz. Şöyle sizlerin karşısına bırakalım arkadaşlar. Şöyle uç kısmı koyayım ve bakalım ses seviyelerini nasıl algılayacağız. Şöyle bir tık arttırdım arkadaşlar. Yani %30'luk seviyeye getirdim. Biraz daha arttırıyorum sizlerin karşısında. Şöyle. Ve maksimum ses seviyesi.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hoparlörümüz hani sizlere çok yüksek bir bas sistemi vesaire sistem sunmuyor. Ancak ve ancak bu görmüş olduğunuz hoparlörümüz sizlere gerçekten kaliteli bir ses sunduğunu söyleyebiliriz. Gerçekten boyundan fazlasını yapabilen bir hoparlör olduğunu da söylemek istiyorum. Yine Xiaomi firmasında da bir adet mini Bluetooth hoparlör bulunmakta. Kompakt bir hoparlör bulunmakta. Yine o tarzda bir hoparlörümüz bu bir tık daha Xiaomi firmasındakinden büyük olduğunu söylemek mümkün. Yalnız ses kalitesi olarak da ikisini de eşit seviyede tutabilirim açıkçası. Yani bir tık daha büyük olmasına rağmen, yani büyüklükten kastım 100 gram, tabii ki 50 milimetrelik bir çapı var, ancak yine de hani diğer firmayla karşılaştırdığımızda farklılıklar olabiliyor arkadaşlar. Yine sizde bu ürün veya diğer ürün varsa yorumlar kısmından arkadaşlar duygu ve düşüncelerinizi bizlere paylaşabilirsiniz. Yani bu ürün hakkında da anlatabileceğimiz şeyler bu kadar arkadaşlar. Yine dediğim gibi derin bas sistemi vesaire gibi özellikleri sizlere söylemiştik. Çok yüksek bas sistemleri olmasa da arkadaşlar hani herhangi bir ev ortamında dinleyebileceğiniz bir Bluetooth hoparlör olduğunu söylemek mümkün açıkçası. Yani düşündüğümüzde 150 TL'lik fiyatıyla da arkadaşlar hani gerçekten bir fiyat performans ürünü olabilir. Tabii ki açık alanda, dışarı çıktığınızda park gibi alanlarda bu görmüş olduğunuz ürünü yüksek verimde kullanmanız mümkün değil. Ancak evinizde veya balkonunuzda kapalı alanlarda daha çok kullanım önerileri mevcut. Yine de hani balkon gibi kısımlarda da bu görmüş olduğunuz hoparlörü gerçekten verimli kullandığınızı söyleyebiliriz. 150 TL fiyat bandında olmasıyla beraber de 10 üzerinden 9'luk bir fiyat performansı olduğunu söyleyebiliriz. Bu cümlelerimle beraber de dilerseniz videomuzun son kısmı ile devam edelim. Evet arkadaşlar, bugün Huawei firmasına ait olan mini hoparlör, mini Bluetooth hoparlörü sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceledik. Aynı zamanda teknik detaylar kısmında da sizlere bahsetmiştik. Xiaomi firmasına da ait yine bir mini hoparlör bulunmakta. Ona da videomuzun sol üst kısmında sizin tarafınızdan baktığımızda da sağ üst kısmından tıklayarak ulaşabilirsiniz. Yani bu ürün hakkında söyleyebileceğimiz şeyler aslında bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Aynı zamanda bu ürün hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi de bizlere yorumlar kısmına iletmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.